Türkiye Büyük Millet Meclisi Kadın Erkek Fırsat Eşitliği Komisyonu Başkanı Edirne Milletvekili Fatma Aksal, Senegal Dostluk Grubu üyelerini Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde misafir etti. Aksal görüşmeye ilişkin yaptığı yazılı açıklamada gerek siyasi gerek sosyokültürel alanda iki ülke arasında ilişkilerin günden güne arttığını belirtti. Senegal Parlamentosu Türkiye Dostluk Grubu Başkanı Aymaru Ciningu, Senegal ile Türkiye arasında ilişkilerin gelişmesindeki en önemli neden de hem Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan hem de Macky Sall'in istekli tavrı. Bunu devam ettirmek gerekli çünkü Senegal Türkiye'den çok şey öğreniyor şeklindeki ifadeleriyle Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dışişlerindeki başarısını dile getirdiğini belirten Aksal şunları kaydetti. Cumhurbaşkanımızın Afrika için hassasiyetli düşüncelerini bütün dünya biliyor. Öyle ki Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın Ocak 2020'deki bir konuşmasında söylediği, ülkemizin bu topraklara bakışı asla tek taraflı bir kazanç hevesinin ürünü değildir, olmamıştır. Biz birlikte üretmek, birlikte ilerlemek, birlikte zenginleşmek arzusundayız sözleri bizim Afrika'ya bakış açımızı en güzel özetleyen cümledir. Bu toplantıda ileriye dönük birçok görüşmenin de temelini attık. Dostluk grubumuz sayesinde iki ülke arasındaki görüşmelerin sıklaşması yönünde her iki tarafın da desteği ve isteği gündemimizdeydi. Senegal Parlamentosu'nun Edirne ilimize de bir ziyaret gerçekleştireceğini de öğrendim ve hemşerilerim adına bizzat memnuniyetlerimi bildirdim. Bugün ayrıca Senegal Parlamentosu'nda mevkidaşım, kadın ve gelişimden sorumlu Senegal Vekili Muşli Dakate ile küresel anlamda kadın, kadının gelişen ve değişen dünya düzenine etkileri, geliştirebileceğimiz projeler üzerine görüşmeler gerçekleştirdik. Cumhurbaşkanımızın bu konudaki hassasiyeti ülke sınırlarımızı aşmış durumda olduğunu görüyoruz. İnşallah iki ülke arasında her alanda olduğu gibi kadın odak noktasıyla çok daha verimli istişarelerde bulunuruz dedi.